Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 103, 104, 105 MEB Yayınları 4. Sınıf Türkçe Kitabı 3. Ünite Tema Değerlendirme Çalışması Cevapları sayfa 103, 104, 105 4. Sınıf Türkçe Kitabı 3. Ünite Tema Değerlendirme Çalışması Cevapları 4. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 103, 104, 105. Biz onun ayağına gideriz. Nasrettin Hoca'nın hocalığının halk arasında dilden dile dolaştığı günün birinde hemşerileri, "Hocam senin bir hoca olduğunu, istediğin her şeyi ayağına getirdiğini söylüyorlar. Fakat bunu biz görmedik. Şu kerametini bize gösterir misin?" diye sorarlar. Bu sözler karşısında şöyle bir kendini toparlayan Nasrettin Hoca, "Ey dağ, haydi yanıma gel" diye 3 defa seslenir. Nasrettin Hoca ve hemşerileri bakarlar ki dağın kıpırdadığı falan yok. Herkes hoca ile dalga geçmeye hazırlanırken hoca yerinden kalkıp yürümeye başlayarak, "Hemşerilerim, biliyorsunuz bizde kibir diye bir şey yoktur. Ne yapalım? Dağ bizim ayağımıza gelmezse biz onun ayağına gideriz" deyiverdi. 1. Soruları metne göre cevaplayınız. A. Nasrettin Hoca'ya hemşerileri ne sormuştur? Cevap. Nasrettin Hoca'ya hemşerileri kerametine kendilerini gösterip göstermeyeceğini soruyorlar. B. Hoca kendinden beklenen kerameti göstermek için ne yapmıştır? Cevap. Hoca kendinden beklenen kerameti göstermek için dağı ayağına çağırmıştır. C. Hoca kendisiyle de dalga geçilmesine fırsat vermemek için ne yapmıştır? Cevap. Hoca kendisinin dalga geçilmesine fırsat vermemek için kibir yapmamak gerektiğini ve eğer dağ gelmiyorsa kendisinin gideceğini söylemiştir. İkinci metnin konusu nedir? Yazınız. Cevap. Metnin konusu Nasrettin Hoca ve çevresindeki arasında geçen konuşmadır. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 104 cevapları. 3. Verilen cümlelerde noktalama işaretlerinin kullanımı doğruysa cümlenin başına D, yanlışsa Y yazınız. Cevap. Yanlış. Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla milli mücadele başlamıştır. Yanlış. Eyvah, bütün tavuk ve horozların yemini vermeyi unuttum. Doğru. Atatürk'ün Nutuk adlı eserini okudunuz mu? Doğru. Besinleri sabah, öğle bir akşam olmak üzere 3 ana öğünden tüketmeliyiz. Yanlış. Kardeşler bir problemle karşıladıklarında birbirine destek olurlar. Doğru. Mevlana iyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara, fakat kusuru arama sözünü söylemiştir. Yanlış. Sağlıklı yaşamak için düzenli spor yapmalıyız.
Doğru. Kişisel güvenliğin korunması için internet ortamında fotoğraf ve bilgiyi paylaşımda gizliliğe dikkat etmeliyiz. Doğru. Evlerde su tasarrufu nasıl sağlanır? Yanlış. Sınıf temizliği için neler yapmalıyız? Dördüncü, Ahmet anılarını sürekli anlatıyordu. Cümlesindeki altı çizili sözcüğün eş anlamlısı hangi cümlede kullanılmıştır? A. Geçen hafta piknikte yaptıklarımızı unutamıyorum. B. Çocukluk yıllarımız çok güzel geçmişti. C. Cebime çakıl taşlarını doldurmuştum. D. Fotoğraflara bakınca hatıralar aklıma geldi. Doğru cevap D şıkkıdır. 5. Verilen cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Bahçedeki menekşeler soğuk hava nedeniyle dondu. B. Bu yılın en soğuk günleri Şubat ayında yaşadık. C. Derya'nın bize karşı tavırları soğuktu. D. Sokak hayvanları kışın soğuklara dayanamıyordu. Doğru cevap C şıkkıdır. 4. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 105 cevapları. 6. Verilen deyimlerden hangisi görmezden gelmek, hoş görmek, bağışlamak anlamındadır? A. Ödünç vermek. B. Göz yummak. C. Can atmak. D. Göze almak. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. Verilen cümledeki büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışları düzelterek cümleleri yeniden yazınız. 1. Bu lezzetli dondurmayı abim Kahramanmaraş'tan getirdi. Cevap: Bu lezzetli dondurmayı abim Kahramanmaraş'tan getirdi. 2. Eski zamanlarda yön bulmak için kutup yıldızı kullanılırdı. Cevap: Eski zamanlarda yön bulmak için kutup yıldızı kullanılırdı. Kutup yıldızı büyük harfle yazılmalıdır. 3. Kedim Pamuğu aşısını yaptırmak için veterinere götürdüm. Cevap: Kedim Pamuğu aşısını yaptırmak için veterinere götürdüm. Kedim Pamuk kelimesi büyük harfle yazılmalıdır. 4. 12 Temmuz 1232'de Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Cevap: 12 Temmuz 1232'de Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Türk Dil Kurumu büyük harfle yazılmaya dikkat edilmelidir. 5. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Cevap: İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy özel isim olduğu için büyük harfle yazılmalıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.